Name kuşum neçe dillenim, dost gelip özüne gelebilmirem. Neçe name kuşum neçe dillenim, dost gelip özüne gelebilmirem. Elə bir ellerim yok olur benim, gözümün yaşını silebilmirem, gözümün yaşını silebilmirem. Elə bir ellerim yok olur benim, gözümün yaşını silebilmirem, gözümün yaşını silebilmirem.
Ben Elazığlıyım defa onu söyleyeyim de.
Bilgiler.
Belki Elazığlı Elazığlı vardır. Kapkoşum onlara selamlar iletiyorum.
Aleykümselamlar. Size de Belçika'dan bol bol selamlar getirdik.
90 Aleykümselam 98'den beri buradayım. Brüksel kadar olmasa da Cape Town güzel bir şehir.
Çok güzel.
Gördünüz.
Evet.
Bu okulda 99'dan beri eğitim öğretimde, faaliyette.
Faaliyette.
Şu anda 235 öğrencimiz var. İlkokul kısmımız var, lise kısmımız var. Cape Town'da bir tane okulumuz var. O da bu. Bu ülkede de 4 tane okulumuz mevcut. İşte Afrika'nın güneyinde Mozambik, Madagaskar, Malawi gibi ülkelerde okul var. İşte bütün Afrika'da bir 55-60 tane okul mevcut.
Mevcut.
Avrupa'dan daha çok. Bunu söylemek için oraya getirdim. İlkokul kısmı var, lise kısmı var. Öğrencilerin %35, %40'ı Müslüman, gerisi gayrimüslim. İşte değişik ırklar, değişik dinler burada mevcut. Değişik diller de mevcut. İngilizce eğitim yapılıyor burada. Afrikaans diye Hollanda, Almanca karışımı bir dil var.
Evet.
O da öğretiliyor. Onun yanında biz Türkçe de öğretiyoruz. Bir de Afrikalıların yerel dilleri var. Kozaca diye bir dil. Zulular, Kozalar.
Zaten Güney Afrika'da 11 tane dil var.
Onu da öğretiyoruz. İşte o 11 resmi dilin iki tanesini seçmek zorunda, öğretmek zorundasınız. Bunlar öğretiliyor okulda.
O zaman Türkçe'den 12 mi oldu şimdi?
Türkçe'de iki dil seçmek zorundasınız.
Evet.
Türkçe'de bir ekstra üçüncü dil gibi öğretiliyor.
Ekstra. Hı-hı.
Böyle okulun yani şey.
Avrupa'daki arkadaşlarımıza ne tavsiye edersiniz, ne söylemek istersiniz?
Avrupa'daki arkadaşlar önce Afrika kadar okul yapsınlar, ikincisi de buraya gelsinler. Burada birkaç daha değişik planımız var. Bu okulun büyümesi, başka okullar açılması, kız okulu, erkek okulu, ilkokulu, 3-4 tane daha. Çünkü burası 3-4 milyonluk bir yer.
1 milyon Müslüman var.
Aşağı yukarı 1 milyon Müslüman var Cape Town'da.
Ha, Cape Town'da.
Yani bu şehir 15-20 tane okul kaldırır. Biraz da müsait bir yer.
Yani desteklerimizi bekliyorsunuz.
İnşallah. Avrupa tabii çok zengindir. Afrika'ya biz ne kadar iyi de olsa ülke garibandır burası.
İyi, size başarılar.
Ben teşekkür ederiz.
Burada teneffüsdeyiz. Çocuklar oynuyor. Ve Türkçe konuşan arkadaşlarımız burada.
Afrikaans, moet ons Afrikaans spreek. I mean, praat man, praat.
Adın
Met die Mikael.
Benim adım Wes.
bu üstün başında ne? Ne bu?
Don't get excited. Fez.
Fes.
Adım Nizam, soyadım Van der Schef. Güney Afrikalıyım. Fenerbahçeliyim. Bir başka tepeden. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmediğim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça bunu tahtına kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Nice revnaklı şehirler görülür dünyada. Lakin efsunlu sensin yaratan, güzellikleri sensin yaratan. Yaşamıştır derin, en hoş ve uzun rüyada. Sende çok yıl yaşayan, sende ölen, sende yatan.
Afrika Malupa kami suponowayo.
Benim adım Sibulele, Güney Afrikalıyım. Bu yıl ben 16 yaşındayım. O okulda Türkçe öğreniyorum. Bu ayda Türkiye'ye gideceğim. Okulum çok güzel okul çünkü biz iyi öğretmenler var. Ben bir şiir okuyacağım. Şiirin isim Beni Hor Görme Kardeşim. Teşekkürler.
Güzel.
Beni hor görme kardeşim. Sen altındın, ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben saç mıyım? Ne var ise sende bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Sen toksun da ben aç mıyım? Kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Kimi arı çiçek dermiş. Sen balsın da ben çiçek miyim? Sen balsın da ben çiçek miyim? Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Böyle yaratmış Yaradan. Sen kalemsin, ben uç muyum? Afrika size yardaş. Topraktan olduk kardeş. Aynı yolcuyuz yoldaş. Sen yolcusun, ben baş mıyım? Sen yolcusun, ben baş mıyım?
Nelson Mandela iyi mi? Güney Afrikalılar çok seviyor Nelson Mandela'yı.
Evet.
Herkes.